Sen benimle gel ha? Odaya gidelim. Kimse sana bir şey demeyecek. Sadece sen ve ben, ha? Hadi gidelim.
Ne olduğunu hiç anlamıyorum.
Bir terslik var ve çok ciddi.
Ey yüce Tanrım, onu koru.
Rupa korkuyor. Onu korkutan biri var. Kuhu, hatırlıyor musun? Mabette ben Rupa'ya yaklaşmıştım ve ben ona yaklaşır yaklaşmaz beni itmişti. Peki demin ne yaptı? Babamı görünce birden bağırmaya başladı. Ben ve Sancı ona yaklaştığımızda ikimizi de itti. Bizi uzaklaştırdı. O zaman dünkü partide biri ona bir şey yapmış olmalı. Daha demin ne yaptığını hepiniz gördünüz. Bu demek ki bir şey oldu Kuhu. Kuhu, hey.
Sen ne diyorsun Rajeev? Bu nasıl olabilir? Hayır, hayır, hayır.
Ona kim ne yapmış olabilir?
Sakin olun, aklınızı bu kadar zorlamanıza gerek yok. Başka bir şey vardır belki. Başka bir şeyden korkmuştur yani.
Ey Tanrım, sen büyüksün. Lütfen onu koru. Ben onun için bir düğüm atacağım. Bu senin güven düğümün olacak. Ve bu düğüm sadece, sadece eğer güvende olursan açılacak.
Ne oldu kızım? Neden böyle üzgünsün? Benim Rupam bıcırık bir kızdır değil mi? Söyle canım, neden bu kadar korkuyorsun? Sorun ne? Hadi söyle.
Eve gitmek istiyorum.
Tabii ki öyle, eve gideceğiz. Hemen gideceğiz. Ama önce söyle bakalım. Ne oldu kızım?
Eve gitmek istiyorum.
Tamam, eve gideceğiz zaten. Şimdi eve gideceğiz. Ama önce bana neden bu kadar korktuğunu söyler misin? Lütfen canım, bana söyleyebilirsin. Söyle.
Tamam, ağlama canım. Hadi su iç. Seni o kadar ne ağlatıyor gerçekten merak ediyorum. Hasta olacaksın ama. Bugün eve gideceğiz, tamam mı? Hemen gideceğiz. Yine bir şey mi oldu? Neden titriyorsun canım?
Eve gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Hadi eve gidelim. Hadi.
Ne oldu kızım? Söyle bana. Pencerenin dışında mı bir şey gördün? Dışarıda hiç kimse yok. Sadece bir araba park etmiş. Tanrım, umarım kızın içine bir kötü ruh girmemiştir. Sana ne oldu canım? Lütfen bana söyle. Üzerindeki nazarı uzaklaştıracağım, ha? Ey Tanrım, lütfen kızımı koru. Şuna baksana. Sakin ol kızım, sakin ol. Hiç sakinleşmiyor. Bütün vücudu titriyor. Şunun haline bak. Sanırım ona birinin nazarı değdi. Yoksa Rupa hiç böyle şeyler yapmazdı. Hiç böyle yapmaz. Bunu anlamıyorum.
Ağlama.
Dışarıda kim var Kuhu?
Bilmiyorum.
Şu araba dışarıda durduğundan beri o daha çok korkuyor. Tir tir titriyor ve sanki hayalet görmüş gibi.
O zaman dışarıda her kim varsa Rupa ondan korkuyor olmalı.
Söyledikleriniz çok saçma. Bu bir spekülasyondur. Bütün prestijli insanlar bu partide toplandı çünkü. Bunlar şehrin en ünlü insanları. Aralarından kim böyle bir şey yapabilir ki?
Kuhu bu Raghuvendra'nın eşi ve bu da oğlu Rohan.
Merhaba.
Hey Rohan. Hoş geldin oğlum. Keşke gelmeden önce haber verseydin.
Bay Rajiv'le görüşmeye geldim. Kendisinin harika bir seçim kampanyası var. O yüzden buraya gelip bilgi almak istedim. Aslında Amerikalı bir arkadaşım var. Öğrenmek için can atıyor.
Çok güzel, çok güzel. Hayır hayır. Rajeev sana her şeyi anlatır oğlum. Ne istiyorsan öğrenebilirsin.
Evet, neden olmasın? Gel Rohan, gel. Gel.
Hadi.
Otur lütfen.
Bana bakın, sakın yanlış bir şey yapayım demeyin. Normal davranın, çok normal davranın. Gelin, Rohan'a çay getir de içsin kızım. Rohan, ne istersin, çay mı kahve mi?
Ne çay ne kahve. Yenge, çikolatalı süt lütfen.
Eğer düne kadar iyiyse ve bugün davranışları değiştiyse, o halde dünle bugün arasında başına bir şey gelmiş olmalı.
Kuhu, o kız korkuyor. Demek ki dünkü partide bir şey yapmış olmalı.
Dışarıda bir araba durdu ve çok korktu. Hatta titremeye başladı.
İşte seçim kampanyasını böyle kazandım.
İnanılmaz, vay canına. Seçim kampanyanız iyi geçmiş. Gerçekten harika Bay Rajeev. Bana anlattığınız her şeyi Amerikalı arkadaşıma anlatmak istiyorum.
Tabii, neden olmasın?
Kuhu, biraz dikkat et. Neden bu kadar dalgınsın? Hadi git ona bir temiz havlu getir.
Aa, sorun değil, ben iyiyim, iyiyim.
Hadi, affedersin.
Bu kimin mendili?
Bunu nereden buldun?
Partiden sonra banyoda buldum yenge. Baksana üzerinde R yazıyor.
Buyurun.
Teşekkürler. Bunu nereden buldunuz? Üzerinde annemin işlemesi var. Bakın, R. Benim için yaptı. Bulduğuma çok sevindim. Bu aralar çok unutkan oldum. Sürekli mendilimi, kalemimi falan unutuyorum. Huylu huyundan vazgeçmez.
Hadi hadi üstünü temizle evlat. Banyo şu tarafta, gel.
Tamam, hemen dönerim.
Huylu huyundan vazgeçmez ha. Huylu huyundan vazgeçmez.
Sen ne yapıyorsun böyle?
Kuhu dur, ne yapıyorsun?
Ona ne oldu? Nesi var?
Rajeev. Rajeev bu o. Bu o. O gün partide. Partide. Rupa'yı korkutan o işte. Oydu.
Hey! Görüşmek üzere.
Güle güle. Bir dahaki sefere anneni de getir. Hadi.
O Rohan'dı Rajeev.
Bir saniye, ne Rohan'ı?
O gece partide o kadar korkmasının sebebi Rohan'dı.
Ne? Sen ne diyorsun?
Daha demin Rupa pencereden dışarı baktı ve çok korktu. Ve pencerenin dışında arabada Rohan vardı. Rohan oradaydı. Ve partinin videosu. Video, şuna bak. Bu. Bu dans videosu. Rupa bu videoyu görünce çığlık atıp titremeye başladı. Ve şu mendil. Rohan o gün o mendili banyoda unuttu. Evet. Ve ben üzerinde R yazan o mendili buldum Rajeev. R Rohan demek.
Emin misin Kuhu? Rupa'nın dışarıdaki arabada gördüğü kişinin Rohan olduğuna emin misin? Onu görünce çığlık mı attı?
Evet. %100 eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.